Üç bayram bir yerde.
Hayırlı olsun abi.
Kurban Bayramı, Cumhuriyet Bayramı, Mehmet Kocadon Bayramı. Bodrum. <laughs>
Bodrum Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından haklarında yürüttüğü soruşturma kapsamında tutuklanan ve cezaevindeyken İçişleri Bakanlığı tarafından görevinden el çektirilen Bodrum Belediye Başkanı Mehmet Kocadon, bakanlık tarafından görevine tekrar iade edildi.
Evet, evet.
Arkadaşlar şöyle gelin de kaymakamlığa girişini alın başkan.
Yaklaşık 3 ay cezaevinde kalan Kocadon, ilk duruşmada tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakılmasının ardından göreve iadesi için bakanlığa başvurmuştu. Kocadon'un başvurusunu inceleyen İçişleri Bakanlığı'nın göreve iade yazısı bugün Bodrum Kaymakamlığı'na ulaştı. Göreve iade yazısının tebliği için kaymakamlığa çağrılan Kocadon'un yazıyı almak üzere Bodrum Kaymakamlığı'na geçerek tebligatı imzaladı. İçişleri Bakanlığı Mahalli İdareler Genel Müdürü Yavuz Selim Köşker tarafından hazırlanarak Müsteşar Yardımcısı ve Müsteşar imzasıyla İçişleri Bakanı'nın onayına sunulan ve bakan tarafından onaylanan Kocadon'un göreve iade yazısının içeriği aynen şöyle. Muğla İli Bodrum Belediye Başkanı Mehmet Kocadon, rüşvet almak ve vermek, suç işlemek amacıyla örgüt kurmak ve ihaleye fesat karıştırmak suçlarından Bodrum 3. Sulh Ceza Mahkemesi'nin 1 Haziran 2012 tarih ve Sorgu No 2101 Taksim 25 sayılı kararıyla tutuklanmasından dolayı Anayasanın 127. maddesinin 4. fıkrasıyla 5393 sayılı Belediye Kanunu'nun 47. maddesinin bakanlığımıza verdiği yetkiye istinaden geçici bir tedbir olarak bakanlık makamının 17 Temmuz 2012 tarihli onayıyla görevinden uzaklaştırılmıştır. Muğla Valiliği'nin 10 Eylül 2012 tarih ve 8955 sayılı yazısı ekinde bakanlığımıza gönderilen adı geçene ait 10 Eylül 2012 tarihli dilekçede Bodrum 3. Sulh Ceza Mahkemesi tarafından hakkında alınan 1 Haziran 2012 tarih ve Sorgu No 2012 Taksim 25 sayılı tutuklama kararının Muğla 2. Ağır Ceza Mahkemesi'nin 7 Eylül 2012 tarih ve 2012 Taksim 200 esas sayılı kararıyla kaldırıldığı belirtilerek belediye başkanlığı görevine iade edilmesi talep edilmektedir. Uygun görüldüğü takdirde Bodrum Belediye Başkanı Mehmet Kocadon'un 5393 sayılı Belediye Kanunu'nun 47. maddesinin 2. fıkrası hükmü gereğince görevine iadesini müsaadelerinize arz ederim ifadeleri yer alıyor.
Bu Bodrum'un Bugün 3. bayram sevinci.
Göreve iade yazısını tebliğ etmek üzere öğle saatlerinde Bodrum Kaymakamlığı'na gelen Kocadon, burada gazetecilere yaptığı açıklamada kararı Bodrum için Kocadon Bayramı olarak nitelendirerek Kurban ve Cumhuriyet Bayramı ile birlikte 3 bayram kutlayacaklarını söyledi. Bodrum'un görevde olmadığı 5 ay gibi bir süre hizmetlerden uzak kaldığını söyleyen Kocadon, İçişleri Bakanı ve Bodrum Kaymakamı'na özellikle teşekkür ettiği konuşmasına şöyle devam etti.
Önce Sayın Bakanıma ve Sayın Kaymakamıma çok teşekkür ediyorum. Mesai bitmesine rağmen bugün bize bu bayram sevincini yaşattılar. Bu Bodrum'un bugün 3. bayram sevinci. Hem Kurban Bayramı'nı hem 29 Ekim Bayramı, Cumhuriyet Bayramı'nı hem de Mehmet Kocadon Bayramı'nı kutluyor bugün Bodrum. Gerçekten 5 ay gibi uzun bir süre Bodrum birçok hizmetlerden uzak kaldı. Ama bugün bu sevinçle beraber Bodrum kaldığı yerden bütün hizmetlere devam edecek. Çünkü ne Bodrum halkı, ne Türkiye halkı, ne de Mehmet Kocadon bunu hak etmemişti. Ama Yüce Türk adaleti bugün gördüğünüz gibi tekrar gücünü gösterdi ve Sayın Kaymakamımla beraber Bodrum tekrar hizmete devam etmeye başlayacak. Çok teşekkür ediyorum. Hepinize çok teşekkür ederim.
Bodrum Kaymakamı Mehmet Gödekmerdan ise İçişleri Bakanlığı'nın gönderdiği yazıyla Kocadon'u görevine iade edildiğini söyledi. Gödekmerdan, bundan büyük bir mutluluk duyuyoruz. İlçemize, beldemize, insanımıza hayırlı uğurlu olsun. Başkanımıza hayırlı uğurlu olsun. Tekrar tebrik ediyoruz. Başarılarının devamını diliyoruz diye konuştu.
Belediye başkanımıza burada tebligat yapacağız. Ve görevine başlamış olacak Başkan Bey. Bundan büyük bir mutluluk duyuyoruz. İlçemize, beldemize, insanlarımıza hayırlı uğurlu olsun. Başkanımıza hayırlı uğurlu olsun. Tekrar tebrik ediyoruz ve başarılarının devamını diliyoruz.